Selam millet, bir sabahtan daha günaydın. Bugün yeni bir günübirlik gezi daha patlatıyoruz. Üstüm başımda zaten tam bir gezici modunda. Bu motorlar çok gürültülü ya. Sürekli ben sözümü kesmek zorunda mıyım? Kesmeyeceğim bundan sonra. Üstüm başımda tam bir gezici modunda, atletimi çektim, şeyinimi taktım. Ufak bir çanta. Ufak olmasının sebebi gezinin günübirlik olması. Bugün Yalova'ya gideceğiz. Önceki Bursa gezisinde beğenenler oldu. Bundan sonra böyle ufak tefek günübirlik gezilerden bir seri yapmayı planlıyorum. Oh be, güneş açtı. D vitamini çok önemli. Nerelere gidilecek çok bilmiyorum. Planı ben yapmadım. Ama eminim güzel yerler olacaktır. Ee, sabah sabah onda feribotla gidiyoruz. Akşam yedi feribotuyla dönüyoruz. Çünkü en son feribot oymuş. sekiz dokuz falan olsaydı onları tercih ederdik daha fazla gezebilmek için. Ama sıkıntı yok. Keçeli ile gezelim görelim de yeni bölüm Yalova. Konfor alanından çık. Yola çıkıyoruz şimdi, feribota geçeceğiz arabayla. Müziği kapat müziği. Müziği kapat müziği kapat çabuk, telif yiyeceğiz. Feribota geçeceğiz arabayla. Sonra arabayla feribota nasıl biniliyor bunların çekimini yapacağım. Bunları göstereceğim. Bunun için ayrıca bilet alınıyor bu arada. Bir arabalı bilet aldık. Bir tane de yolcu bileti aldık. Anlatsana bugün nerelere gidiyoruz?
Bugün arkadaşlar güzel bir şelaleye gideceğiz. Sonra yürüyen köşke gideceğiz. Ee, Yalova'nın ünlü yemeklerini yiyeceğiz. Bu yürüyen köşk tarihte bilirsiniz arkadaşlar. Atatürk Kurtuluş Savaşı'ndan sonra e, orman var. Tam köşkün yanında bir ağaç var abi. E, ve diyorlar ki atam bu ağacı kesmeliyiz diyorlar. Çünkü köşkü engelliyor. Görüş mesafesini engelliyor. Atam da diyor ki öyle bir şey olmaz diyor. Canım atam. Köşkü hareket ettiriyor, kaydırıyor ama ağaç hala orada duruyor. O yüzden böyle tarihi bir gezinti yapacağız. Güzel bir yere gideceğiz.
O ağacı da bugün bir görelim.
Aynen, şelaleye gideceğiz. Daha bilmediğimiz güzel yere gideceğiz. Bakalım internette neler var mı meşhur. Oralara bakacağız.
Süper. Bu arada geçenlerde birkaç soru gelmiş. Abi saçını nasıl yapıyorsun? Ee, biz de yapalım söyle falan filan gibisinden. <clears throat> Bununla ilgili video gelebilir eğer istiyorsanız. Ama birkaç şey söyleyeyim önden. Saçını bu şekilde yapmak istiyorsan önce kesiminin de bu şekilde olması lazım. Önce iyice bir uzat. Sonra ben size bir kesim videosu paylaşayım. Sonra o videoyu kuaförüne göster. Ondan sonra yapabilirsin. Feribota aracı çıkartıyoruz şu anda.
Drift atayım mı drift?
Olmaz.
Yan vereyim mi yan?
Hmm, ben hatırladım. Ben daha önce arabayla feribota binmişim küçükken. Şimdi anılarım depreşti.
Eyvah.
Eyvah.
Ne ara gaz verilir şimdi burada be.
Eyvah var ne burada.
Ama çok küfür yeriz.
Büyük.
Her yerin minibüslerini çekiyorum. Yalova'nın minibüsleri de yeşil. Bu da beyazmış. Çeşit çeşit minibüsler. Pazar Park'tan girişimizi yapıyoruz Yalova şehir merkezine. Bakalım.
Yolda yürüyorlar.
Yalovalılar yolda yürüyor.
Aa pembe pembe pembe.
Pembe minibüs.
Ha?
Sağlam araç. Yalovalılar zevkli insanlarmış.
Yalova Üniversitesi. Termal.
Nedir bu termal, anlatsana bize.
Abi Yalova'nın bu termali meşhurdur. Ee, genelde abi e, bu kışın insanlar termale geliyor. Çok sağlıklı bir şey olduğu için.
Ne demek o? Hamam gibi bir şey mi?
Abi termal e, şey, şöyle bir şey söyleyeyim sana. Kanka sağlığa yararlı olan bir e, su tarzı bir şey. Mesela bu Denizli Pamukkale'de de vardı ben gittiğim zaman. Yani sıcak su kanka açıkçası. Ama şifalı. İnsanlar sağlığı için kendi geliyor. Genellikle yaşlılar falan geliyor.
O zaman termale de sağlığımız için bir uğrayalım. Yalova'da trafik ışıklarının altında böyle ledli direkler var. Evet, her ufak detayı göstereceğim.
Reis ne yapıyor?
Bu ne yapıyor peki? Bu ne yapıyor?
Reis ne yapıyor?
Manyak. Kafayı yemiş olmalısın. Eleman hem terse giriyor hem de ne yapıyor? Bize ters bakış atıyor.
Özür dilerim.
Yakışmaz.
Özür dilerim.
Yakışmaz. İstanbul buradan böyle görünüyor. Bayağı uzakta. Şu anda Yalova'nın sahil kesimi neresi bilmiyorum. Ama yürüyen köşkün oradaki sahildeyiz. Burada da sanırım denize giriliyor ama şu an hiç giren yok. Su çok soğuktur belki de. O yüzdendir. Ya da Yalovalılar denize girmeyi hiç sevmiyor olabilir. Ve yürüyen köşke geldik. Beklediğimden çok daha küçükmüş. Bu kadar küçük olduğunu bilmiyordum. O hikayelerde anlatılan ilkokulda sürekli okuduğumuz yürüyen köşk işte burası. Denize sıfır. Bakalım içine girilebiliyor mu? Az önce arabadayken Mehmet size hikayesini anlattı ama ben de ufaktan hatırlatayım. Zamanında bu köşkün yakınında büyük bir ağaç varken ve o ağaç işte bu ağaç. O ağaç bu ağaç. Mehmet, hikayedeki ağaç bu.
Köşk bu şekilde. Böyle bir kış bahçesi ve balkonu var. Bugün pazartesi olduğu için giremiyoruz. Pazartesi günleri kapalıymış. Böyle bir yere geldik. Yürüyen köşkün burası Marmara Denizi oluyor değil mi burası?
Tabii Marmara, Yalova Marmara'ya bağlı.
Şu anda böyle deniz kenarına yerleştik. Krallar gibi pazartesi sabahı buradayız. Buradan sonra nerelere gideceğiz? Rehber Mehmetcan söyle bakayım, Yalova'nın ustası.
Abi şimdi Yalova'nın ustası, <laughs> Türkiye'nin ustası. Şimdi maalesef doksan dokuzda yaşanan depremden dolayı e, burada bir anıt var, Yalova Anıtı diye. Oraya gideceğiz, şehitlerimize bakacağız. E, tekrardan Allah'tan rahmet diliyoruz herkese. Sonra da e, Erikli Şelalesi'ne gideceğiz. Buranın en meşhur, en güzel şelalesi.
Erikli Şelalesi'ni gördüm. Gerçekten mükemmel duruyor. Böyle dağlık doğal şeyleri zaten ben çok severim. Orada güzel bir şelale var. Onu da göstereceğiz size. Bir de bir orman alanı varmış.
Sonra Kent Ormanı diye geçiyor.
Ona da geçeceğiz.
Çok sağ olun. Kent Ormanı'na gideceğiz.
Kek seviyorsun ha sen?
Ben kek bayılırım keke.
Ben de her zamanki gibi Beypazarı'ndan devam ama bu sefer bir ekstra yapıyoruz. Aromalı Beypazarı. Her zaman beni sade içerken görürsünüz. Burada sadesi yoktu. Varsa da ben göremedim. Bu seferlik elmalıyı patlatayım. E kek adam ne diyordun söyle bakayım.
Abi şey yani böyle küçük bir tavsiye vereyim izleyicilere. Yani hani müsait olduğunuz zaman hayatta görmediğiniz yakın yerlere gelebilirsiniz. Yani şimdi yakın mekandaki, evet, yakın mekandaki kafelere gideceğinize, her gün oraya gideceğinize hiç gitmediğiniz yakın yerlere gidin. Bir farklılık olsun, bir tecrübe olur sizin için.
Heh, doğru. Her gün Starbucks'a gideceğine bin bir tane feribota. Gideceğin yere git mesela. Bazı insanlar var yıllarca İstanbul'da yaşıyor adam.
Zor değil.
Mesela Beşiktaş çarşıda yürümemiş.
Tabii.
Ya da Caddebostan sahilde bisiklet sürmemiş. Böyle ufak şeyler de güzel. Ya da bizim gibi böyle yakın yerlere eğer araba falan varsa gidilebilir. Bu gezilerde zaten günde en fazla beş yüz altı yüz lira harcıyoruz. Çok bir sıkıntı da yaşatmıyor o açıdan.
Şu an bu ekonomide beş yüz altı yüz lira yani hiçbir şey değil yani.
Tabii canım, herkese tavsiye ederim. Şimdi şundan bahsediyorduk. Bu gençlik yılları aslında hayatın kurulması gereken yıllar. Yani geleceğinde otuz yaşında, otuz beş yaşında nerede olmak istiyorsan bunu gençliğinde yapman gerekiyor. Bu adımları gençliğinde atman gerekiyor. Genelde şöyle yanlış bir algı vardır. Genciz, gezelim, görelim, eğlenelim, sonrasına bakarız. Ama bu algı çok yanlış, hayatını bitirir. Şimdi Yalova sahile geldik. Sahilden yürüyeceğiz. Deprem anıtı azıcık ilerideymiş. Oraya gidip bir de orayı göreceğiz. Ama önce salıncakta sallanacağım. Ama sallanamayabilirim çünkü bu salıncağın bana uygun olduğunu çok düşünmüyorum. Burası ayaklık mı? Yoksa oturuluyor mu?
Neyse anlamadım. Gel gel, nereye gidiyorsun? Şu parkta bir oynamak yok mu ya? Şu parkta ben oynamadan gitmem.
Ya düşersen çok gülerim ya. Elimde telefonla düşersen biraz can sıkıcı olur.
Aa geliyor.
Maymun geliyor maymun. Bunun, bunun arkasına da aksiyon müziği ekleyeceğim şimdi videoyu editlerken. <laughs> Aksiyon müziği ekleyeceğim. Yön değiştirmen lazım. Hayatımda o kadar güzel bir park görmedim. Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum ben? Yalova'ya geldik de ne yapıyorum?
Çok eğlenceli. Gel gel kayacağım gel.
Kay. Deprem anıtı burasıymış. Taşlarda isimler var. Depremde ölen herkesin isimleri sanırım bunlar. Herkesin ismi var mı bilmiyorum ama öyle gibi görünüyor.
El Fatih.
El Fatiha. Okumak isteyenler durdurup okuyabilir. Burada yazanlara göre doksan dokuz depreminde yıkılan binaların malzemeleriyle bu sahil şeridi doldurulmuş ve burası yapılmış. Bunun içinde bu anıt buraya yerleştirilmiş. Bu yerdeki mozaikleri de depremi yaşayan çocuklara yaptırmışlar.
Vay.
Vay be.
Ve şu anda onun altına böyle uzun uzun o kolları, onun altında çay şeyi var. Çınar altı orası da. Orada da çay içeceğim.
Çınar'a. Oo.
Çınar altında da çay içerim. Tamamdır.
Şey varmış dermeci.
Benim babam orada aşçılık yaptı.
Vay. Dermeci yaylası o uzak.
Yok bak en yakın yer orası. Orası çok uzak. Bir de zaten siz şimdi termali görmeden bugün gidecek misiniz, kalacak mısınız?
Eyvah. Akşam yedide gideceğiz biz.
Ha, buraya gelmişsen termali görmediysen ben Yalova'yı gördüm demeyeceksin.
Daha çok var zaman.
Bir de yürüyen köşkü göreceksin.
Dinle dinle.
Termale gideceğiz.
Görmüşsünüz tamam.
Onu gördük.
O cepte,
Termale gideceğiz.
Termale gideceğiz kesin.
ha o cepte o kesinlikle gideceksiniz termale.
Dipsiz göl falan var. Onlar hep uzak. Kent ormanı var. O da uzakmış.
Yani ama siz bir termal yapın. Bir daha geldiğinizde başka yerlere gidersiniz.
Buraları biz...
O termali görmeden olmaz.
Tabii. Güzel ya. Çınarcık falan buralar.
Atatürk Köşkü var termalde. Köşke gidin. Köşkte de köşkte de müdür dayım bak şimdi dur ablam.
Vallahi. Tüh ya keşke.
Termal benim mi? Ben çocukluğum orada geçti dur şimdi.
Ben daha güzel istiyorum böyle. Böyle daha büyük yerin olacak kendine ait.
Değil mi?
Güzel bir villa tipi yapacaksın, oturacaksın aşağı. Bu yaştan sonra ne yapacaksın satayım? Bir daha mı geleceksin dünyaya?
Tabii abi bak şimdi güzel.
Seneye de İtalya'ya gider benim oğlan, oraya giderim.
Vay, İtalya mı?
Gideceğim oraya.
Süper abi. Bak abi.
Müdürü geldi geçti.
Üniversite orada mı okuyacak?
Müdürü oraya, müdürü buraya geldi. Onu dedi İtalya'ya göndereceğim. Orada da dil öğrensin dedi. Dedim Türkçe bilmiyor çocuk, ne dili dedi. Rusça öğreniyor ama.
Aa.
Şimdi Antalya'da
Rus, Rusça ben de öğreniyorum.
Antalya'da Antalya'da bir ay kalsın Rusçayı ana dili gibi konuşur
Ünlü Palas'a.
Evet.
abi.
Dedi seneye İtalya'ya göndereceğim Necmi Bey dedi. Ona göre dedi. Dedim abi dur dedim, Antalya'ya üç kere gitti, üç kere gittim peşine.
Abi vallahi bak işte biz bu hayatı bir kere mi geliyoruz? Bak abi geziyoruz, seninle tanışıyoruz. Ne güzel, senin gibi kral adamlarla tanışıyoruz.
Yani estağfurullah.
Hayata bir kere gelmişiz abi. Gezmek lazım, görmek lazım. Uf, uf, ufkun açılır, ufkun.
Bence de gitsin vallahi, görsün.
Yalova gezisi şu anda mükemmel gidiyor. Geldik Neco abinin yerinde oturduk.
Çek bakayım.
Meyvemizi verdi bize, mısırımızı verdi. Dut suyunu verdi. Neler neler anlattı.
Ya sola bak, sola.
Gezilecek bütün yerleri, gezilecek bütün yerleri gösterdi bize, anlattı. Çok kral adam. Su düşen şelalesine doğru giderseniz o yokuşu çıkarken Neco abiye kesin uğrayın. Arabayı çektik, yolumuzda devam ediyoruz. Şelaleye doğru yaklaşmak için. Şelale henüz görünürde yok. Her taraf yeşillik, güzel. Burada da Neco abinin bize bahsettiği hayır suyu var. Şimdi hayır suyu içeceğiz. Hayırlanalım.
Oh. Kral nasıl oturayım?
Normal otur abi sen. Sandalyeye oturmuş gibi.
Böyle mi öyle?
Aynen otur tamam. Burada da yapır abi.
<laughs> Bak buraya, bak buraya.
Dünya fani ölüm hali birader.
Sıra bende.
Şey yapacağım değil mi? Uçan tekme atacağım yine mindere.
Üst kata çıktık. Şimdi üst kattan aynı tarafa geri döneceğiz.
Ya kral bir de şöyle bir şey var şimdi yani, bir de Allah korusun düştüğün zaman o file de yırtılır ya.
Düşmezsin abi.
Ne yapayım ben, asayım mı? Ne yapayım ben, asayım mı?
Çok yüksekteyim lan. Fena çarpacağım.
Oğlum şey, Indiana Jones gibi lan. Eyvah. Kanka stresli miydi biraz?
Çok yüksek de.
Tamamdır abi.
Eyvallah. Şelaleye geldik. Su düşen şelalesi miydi burası?
Evet. Basma çamura.
Şelalede yüzmek tehlikeli ve yasaktır. Adam yüzüyor. Şelale güzelmiş. Burada birkaç fotoğraf çekilir. Şelale gerçekten güzelmiş. Burada bebeler var.
Anam.
Bebeler var burada.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Lan oğlum çok küçüksün. Lan yeme lan.
Bebe.
<laughs> Aa, ayakkabı bağımlı bırak. Bağımı bırak.
Kangal mı bu?
Kanka bu ne biliyor musun kanka? Kangal mı? Nasıl? O yiyor, ayakkabımı yiyor. Ayakkabımı yiyor. Ayakkabımı yiyor. Ayakkabımı yeme. Lan ayakkabımı yeme. Kanka reis Arapça yapıyor.
Bize dediler ki Ortanca'da pizza çok iyidir. Böyle Türk usulü bir pizza geldi.
İtalyano.
Bence güzel görünüyor. Bir de tavuk şiş istemiştik ama çok acıktık, onu direkt yedik. Bakalım. Pizza gerçekten o kadar iyi miymiş? Çok sıcak. Hmm.
Gerçekten güzel mi ya?
Yağlı. Sıcak.
Ben bunu yemem.
Taze. Beğendim. Bu güzel bir pideciye gittiğinizde ve pidenin biraz daha yağlı olduğunu düşünün. on üzerinden
sekiz.
sekiz. Papağan seviyorum.
Ağzı ne şey, ismi ne bunun? Fırat mı ne? Kim bu? Hüsnü mü?
Şifalı göz suyuna geldik. Burada gördüğün gibi göz suyu neymiş ne değilmiş. Şimdi gideceğiz. İçince gözlerim düzelecek mi bakalım. Belki öyle olur. Belki öyle olmaz. Göz suyundan dumanlar çıkıyor.
Oha.
Umarım tatsız değildir. Oo, çok sıcak.
İçemezsin.
İçemem ben bunu. Çok sıcakmış. Ben bunu ne yapacağım ki?
<laughs> İç kanka iç.
Kaynıyor. İçilmez bu, yok. Elimi bile tutamıyorum. O zaman göz suyunu yüzümüze süreceğiz.
Oh.
Murat Yasin kaçtı.
Göz suyunu içemedik çünkü çok sıcak. Ben bununla anca yapsam yapsam çay yaparım. O yüzden şimdi gidiyoruz, ayak suyuna gideceğim. <laughs> Ayak suyu.
Peki bir şey diyeceğim. Şey.
Efsanelerde anlatılan o yer.
İşte bu.
Herkesin istediği o yer. O su. Büyük şifalı ve kötü kokulu ayak suyu.
Efendim baba. Şimdi baba kaplıca geldik. Ayak suyu bir şey var. Ona bir ayağımızı sokacağız. Oradan geleceğiz işte dönüşte.
Ayak suyuna da baktık. Göz suyunu da yüz, yüzümüze gözümüze sürdük.
Ayak suyunu içtim.
<laughs> Şimdiden sonra artık zaten yorulduk. Bu Yalova gezisi burada biter. Sabah on feribotuyla geldik.
Çek beni.
Akşam yedi feribotuyla da döneceğiz. İzlediğin için teşekkür ederim. Eğlendiğini biliyorum. Daha fazlası için abone olmayı unutma. Görüşürüz.